Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iOS on altının gizli özelliklerini ve kilit ekranımızı nasıl özelleştireceğiz onu anlatacağım. Uygulamalara geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar dün bir video paylaşmıştım, e, kilit ekranı ile ilgili ama çok detaylı anlatmamıştım. E, bununla ilgili çok sorular geldi. Bunu anlatacağım. Ayrıyetten, e, telefonumuzda şöyle pil kısmına eklediğimizde Apple Watch'ımız varsa, işte AirPods'umuz varsa onların şarjını göremiyoruz. Ya da, e, AirPods'un şarjını görüyoruz, telefonun şarjını göremiyoruz. Ya da saatin şarjını görüyoruz, telefonu göremiyoruz vesaire. Bunları nasıl değiştireceğiz onları göstereceğim. Ayrıca önceden galerimizde resim ve video gizleyebiliyorduk. Onu da nasıl yapacağız? Onu da size göstereceğim. Onun da yeri değişti. Müzik uygulamasında önceden e, kapak resmi geliyordu. Şu an gelmiyor. Onu nasıl açıp kapatabileceğiz? Yenilenler uygulaması, yani galeriye eklenen yenilenler, yenilenler, e, özelliğini sizlere anlatacağım. Bunları arkadaşlar, e, sırayla geçeceğim. E, kısa kısa, e, çok da fazla video uzun olmasın diye. E, bazıları, e, çok basit. Özellikle pille ilgili çok soru geliyordu. İşte Apple Watch'ı görüyorum ama telefonu göremiyorum vesaire diye arkadaşlar. E, kısaca ben size bunları anlatacağım. Öncelikle kilit ekranından başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarı kısma, yani ayın on dördü çarşamba, yanında Beşiktaş yazıyor. İşte, e, telefonumun pilini gösteriyor, ismini gösteriyor. Yan tarafta da Göktuğ Oğuz yazıyor. Bunları nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle ben bunları kaldırayım. Şöyle hemen şunları şöyle kaldıralım. Bunun için bir Apple Store'dan uygulama indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben uygulamanın ismini size göstereyim. Hatta bir önceki videomda da görmüşsünüzdür. Ben linkini zaten koyacağım. Current diye arkadaşlar. Bu uygulamayı indirdikten sonra burada isterseniz isminizi de yazabiliyorsunuz. Şimdi örnek verelim. Ee, buradan artıya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya isminizi ya da bütün harfleri not alabilirsiniz. Bunda problem yok. Mesela buraya Sefa yazalım. İşte şöyle harfleri yazalım kafamıza göre. Buradan add diyorum. Ve bütün harfleri eklemiş oluyor arkadaşlar. Şimdi burada preview kısmına tıkladığımızda da burada gördüğünüz gibi yukarıda yuvarlak, yani buradan dört tane koyabilirsiniz arkadaşlar. Love yazısından dört tane koyabilirsiniz. Inline'dan yazan yere de burada Beşiktaş yazıyor gördüğünüz gibi alt kısımda. Bunu çarpı yapıp istediğinizi yazabilirsiniz. Mesela buraya Adana yazalım. Arkadaşlar burada select icon kısmında da tarihten sonra örnek veriyorum ayın on dördü çarşambanın yanına ikon da koyabiliyorsunuz. Buradan select icon dediğinizde buradan istediğiniz ikonu da seçebiliyorsunuz. Örnek veriyorum buradan bir dünya ikon var. Ee, şunu bir tanesini koyalım. Bunu seçtim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ayın on dördü çarşamba işte Adana yazıyor. Şimdi yukarı kısmında Rectangular diye yazı yazıyor arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda da buraya gördüğünüz gibi Göktuğ Oğuz yazmışım. Bunun e, siz değiştirebilirsiniz. Bu alt kısımdan da bu şekilde ayarlarını yapabilirsiniz. Küçültebilir, yazı stilini değiştirebilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar uygulamadan çıkış yapıyorsunuz. Şöyle çıkış yapalım. Hemen şöyle kilit ekranına geliyorum. Şimdi arkadaşlar buna basılı tutuyorsun. Özelleştir diyorsun. Bunları kaldırıyorum şimdilik. Şimdi arkadaşlar burada Current uygulamasını görüyorsunuz. Current uygulamasını yazdığım zaman burada E. Yani buraya dört harfli isim yazmak istiyorsunuz. Sadece burada E gözüküyor. Buna tıklıyorum, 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 tıklıyorum. dört tane E ekliyorum. Sonrasında arkadaşlar yukarıdaki E'lerin üstüne bir kez tıklıyorum. Şimdi buradan istediğim harfi seçiyorum. S'yi seçiyorum. Buradan F'yi seçiyorum. E'yi de değiştirip A yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya bu şekilde Sefa yazabiliyorum. Şimdi burayı değiştirmek için tekrar tıklıyorum ve bunları kaldırıyorum arkadaşlar. Kaldırdıktan sonra bu Current uygulamasına tıklıyorum tekrardan. Burada Göktuğ Oğuz yazmıştım. Onu seçiyorum ve buraya Göktuğ Oğuz'u koyuyorum. Yanına da yukarıdan pil kısmını ekliyorum ve bu şekilde düzenliyorum. Şimdi yukarıda çarşamba yazan yerin yanına nasıl değiştirebiliyorduk? Buraya bir kez tıklıyorsunuz o yukarı kısmı arkadaşlar. Yine burada Current uygulamasında zaten gördüğünüz gibi yazı çıkıyor. Adana yazmıştık ve Adana yazısı çıkıyor. Bunu da tıkladığımız zaman buraya ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu yapmayı anladınız. Şu resmi de arkadaşlar zaten ben bir önceki videomda bunun uygulamasını size vermiştim. Duvar kağıdı uygulamasını. Yine ben linkini eklerim. Oradan da indirirsiniz. Bunu da bu şekilde istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar parmaklarınızla. Şimdi e, derinlik efekti her cihazda çalışmıyor. Yani hani saatin arkasında ve saatin önünde kalıyor muhabbeti var ya arkadaşlar. Bunu her cihaz desteklemiyor. iPhone on bir desteklemiyor işte e, ne bileyim örnek veriyorum iPhone X desteklemiyor. Bununla ilgili tam net bilgim yok ama desteklemediklerini e, görüyorum. Çünkü bazıları yapamıyor. Ayrıyeten de arkadaşlar biliyorsunuz ki e, sağ üstte pil göstergesini her cihaz göstermiyor. Şu an bende kapalı olduğu için şöyle açayım size hemen.
Pil, pil yüzdesi. Arkadaşlar bu O L E D cihazlara geldi. Mesela iPhone X'te var, e, X X'te var mesela, iPhone on birde yok. O L E D olmadığı için yok. iPhone on iki mini'de de yok. Çünkü onun da ekranı küçük olduğu için koymamışlar. Bu da Apple'ın bilgisi, size söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu anlattıktan sonra en önemlisi pil. Yani bazıları diyor ki abi diyor telefonumun pilini göremiyorum ama Apple Watch'ın görüyorum. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız onu da size göstereyim. Hemen buradan yine paneli indiriyorsunuz. Üstüne basılı tutuyorsunuz. Özelleştir diyorsunuz. Ben kafanız karışmasın diye şunları kaldırıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan piller yazıyor. Pillere tıklıyorum. Şimdi burada, e, iki tane gözüküyor. Şimdi ben AirPods'um da bağlı olacağı için buradan telefonumu seçtim. Gördüğünüz gibi burada telefonumu ekledi. Normalde Apple Watch kullananlar da direkt Apple Watch'ı görüyor arkadaşlar. Telefonu görmüyor. Şimdi bunun geçişlerini nasıl sağlayacaksınız? Arkadaşlar buradayken hani saatin altındaki yere telefon yani yüzde yetmiş yedi yazıyor. O ikonu tıkladığınızda burada otomatik sekmesi var. Yani bu aslında, e, içeriği değiştiriyor. Yani ürünlerinizi değiştirmeye yarıyor. Şimdi buna tıkladım. Otomatik kısmını kapattığım zaman buradaki aygıtlarınız gözüküyor. Apple Watch'ınız olsun. Mesela şu an AirPods açalım. Şimdi bunu kapatıyorum. Tekrar tıklıyorum. Buradan, e, AirPods da gözüküyor arkadaşlar. Kulağıma takmadığım için gözükmüyor. Burada AirPods geliyor mesela. AirPods'a tıktığım za-, takı, e, tıkladığım zaman şöyle yine de ben bir cihazı bağlayayım. Kulağıma takalım. AirPods kutusunda görüyor. Yani buradan cihazlar arası geçiş yapmak istediğiniz ya da eklemek istediğiniz cihazın şu an burada seçiliyken saatin altındaki hangisi ise ikona tıklıyorsunuz. Buradan otomatik sekmesini kapatıp istediğiniz cihazlar arasında geçiş sağlıyorsunuz. Bu da istediğiniz pil, hangi cihazın pilini görmek istiyorsanız ona ekliyorsunuz arkadaşlar. Buradan piller kısmına da küçük küçük de ekleyebilirsiniz. Mesela bu şekilde AirPods'un kutusunda ekleyebiliyorsunuz. Umarım bunu anlamışsınızdır. Pil konusunda da buradan araya istediğiniz cihazlarınıza geçiş sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diğer özelliğe geçelim. Ee, resim gizleme. Biliyorsunuz ki arkadaşlar resim, e, fotoğraf ve vesaire gizleyebiliyorduk ama bunun yeri değişti. Bunu nasıl yapacaksınız? Hemen size onları göstereyim. Fotoğraflara giriyorum. Herhangi bir fotoğrafa giriyorum. Buradan arkadaşlar gizlemek istediğiniz fotoğrafı sağ üstten seç diyorsunuz. Buradan gizlemek istediğiniz fotoğrafa geliyorsunuz. Örnek veriyorum, ben bu fotoğrafı gizlemek istiyorum. Şimdi bunu seçtikten sonra birden fazla seçebilirsiniz ama ben bir tanesini seçiyorum. Sağ altta arkadaşlar üç nokta var. Buna tıklıyorum. Buradan fotoğrafı gizle se-, sekmesini görüyorsunuz. Buradan gizle diyorum arkadaşlar. Fotoğrafı gizle diyorum ve fotoğraf gizleniyor. Ayrıca de arkadaşlar burada e, gizli fotoğraflara girmek için ya da son silinenlere girmek için Face I D yüz tanıması gerekiyor. Bu da iOS on altı ile gelen bir yenilik arkadaşlar. Şimdi geçelim müzik uygulamasına. Yani müzik uygulamasında müzik dinlerken kapak resmini göremiyorsunuz. Şimdi örnek veriyorum. Ben buradan e, bir tane müzik açayım. Tabii ki bunun sesini kısalım. Şimdi bunun sesini kıstım arkadaşlar. Şu an müzik oynuyor. Yani müzik oynarken gördüğünüz gibi burada küçük e, ikon gözüküyor. Bu resmin üstünde bir kez tıkladığınızda bu şekilde büyüyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bunu bu şekilde kullanmak istemiyorsanız da tekrar e, şu an resmin üstüne tıklıyorsunuz ve e, müzik küçülüyor. Yani ikon küçülüyor arkadaşlar. Kapak resmini bu şekilde de kullanabilirsiniz. E, müzik uygulaması da bu şekildeydi. Şimdi yenilenler diye yenilenenler <laughs> yani çok ince bir şey ama e, siz anlayın arkadaşlar. Bu nedir? Telefonumuzda aynı anda yüz tane fotoğrafı var diyelim, bin tane fotoğraf var. Aynı fotoğraftan üç beş tane varsa bunu kaldırabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Fotoğraflar uygulamasına giriyorum. Bu altta yenilenenler diye bir sekme var arkadaşlar. Normalde bu bazı kullanıcılarda yoktu. Bu yavaş yavaş geliyor. Hatta şu an iOS on altı sürümü yavaş yavaş oturuyor arkadaşlar. Bazı içerikler yavaş yavaş geliyor. Aklınızda bulunsun. Buradan yenilenenlere giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on yedi Mart'ta ve yirmi altı Haziran'da iki tane resim var. Şimdi biri yüz kırk dokuz kilobayt, biri yüz altmış iki kilobayt. Şimdi bu neden kaynaklı arkadaşlar? Mesela bir tanesini düzenleme yapmışım, bir tanesini yapmamışım. Ya da bir tanesini filtre kullanmışım ya da kullanmamışım. E, kilobaytları bundan yüksek oluyor. Şimdi burada isterseniz seç deyip bir tanesini, yani şu şekilde istediğinizi seçip silebilirsiniz. Ya da arkadaşlar buradan birleştir seçmesini seçebilirsiniz. Birleştir dediğinizde size en iyi hangisi ise ikisini harmanlayıp en iyi fotoğrafı galerinize ekliyor. Şimdi ben buradan birleştir diyorum. Zaten diyor ki seçilen öğeler aynı gibi görünüyor ama farklı çözünürlüklere sahip olabilir vesaire vesaire. Ee, son e, kalite verilen birleşen tek bir sürümü tutar ve kalanı son silinenlere taşır diyor. İki öğeyi birleştir diyorum. Bunu da birleştir diyorum arkadaşlar. Bu şekilde galerimizde video ve fotoğrafları silebilir. Hafızanızdan yer açabilirsiniz. Arkadaşlar iOS on altı ile ilgili birçok e, içerik olacaktır mutlaka ya da başka kanallarda vardır ama ben elimden geldiğince en iyilerini sizlere tanıtmaya çalışıyorum. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu paylaşarak bana destek olursunuz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.